Hepinize arkadaşlar birlikte Blockman Go'da Bed Wars serimize devam ediyoruz. Evet, şu an Bed Wars lobisindeyim. Evet, bugün Bed Wars serimize devam ediyoruz. Bu tarz için kanalıma abone olup like atmayı arkadaşlar. Like şerisi. Bugün lobi yine bizimkilerle dolu. Evet, bugün şey yapıyoruz. Her zaman gibi içerik bulamadım galiba. Evet evet içerik bulamadım. O yüzden kulübümüze yazdım. İçerik bulamıyorum dedim. Oradan bir de dedi ki sadece demir challenge yap dedi. Mantıklı geldi. O yüzden yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sadece demir kullanacağız. Altın kullanmak yok. Altınlara hayır. Altın kullanmayacağım. Bakalım ne olacak. Bu önem için abone olup like atmayın. Like şerefsiz. Eray abi demiş, Mert bizimle gelmiş. Aynı lobideyiz. Şunu bitirelim. Ateş dolma şeyim yokmuş. Fark ettim. Sen kimsin? Bizden değildir. Tamam. Şimdi altınları kullanmayacağım. Sadece demir. Şundan aldım. Burada altmış tane şeyimden var. Şu sarı G C B'den var. Bunlara ne alabileceğimi yazmayı unutmayın. Mesela ne alabiliriz? Bu arada Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Abi ya öldüm diyor. Hangisi öldürdü seni? Mavil. Mavilden intikam. Aa, şu adamdan. Gelme. İntikam alacağım ben senden. Bu adam beni kesti. Gelme. Bombası var adamın. Ben bunu kesemem ki. Adam altın kullanmış. Çubukla vur abi demiş. Mantıklı. Çubuk. Vurdum. Aa, adam düşmedi. Lan adam kırılmış. Tuh, beni de kırdı. Lan neredesin? Git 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 git. Lan kaç kişi var orada? Hayır, hile yaptılar. Saymam ben, bana ne? Şundan alacağım, koşacağım. Çünkü altınlar bir işe yaramıyor. Bizden biri var mı lobide bilmiyorum. Ay, a, hop, selamünaleyküm. Senin adını da göremedim. Matsun diyor. Matsun abi. Abi fanım abi.
Matsun abiyi kestik. Matsun abi gel buraya. Abi. Aa, Mert B M G O diyor bizden lan o. Matsun abi. Seni yumrukla öldürürüm. Evet evet Mert bizden. M V P var. Mük çok iyi. Bizde bir sürü altın var şu an ve hiçbirini kullanamıyorum. Üzülmek. Şundan aldım. Zırh kullanabilsek bari ya. Bu ne ya? Hiçbir şey kullanamıyorum ben. Kötü oldu böyle. Lan Mert geldi. Bizden bu. Kalp. Lan kalp yapamıyorum. Adam sana gidiyor. Hoş gel buraya. Dur. Düş aşağı. Bize gelmeye çalışırsan böyle olur işte. Seni kurtaracaktım kalp. Lan aşağı düştü. Adam orada. Şimdi ben de onun kafasına atlayacağım. Atlamamam için hiçbir sebep yok. Lan adam nerede? Aa, düştüm. Ama biz şimdi altın kullanamıyoruz ya. O zıplama şeysinden de alamıyoruz. Evet, mantıklı. Hiçbir şey kullanamıyoruz. Ha, o adamın base'i burada. Sen şimdi bittin koçum. Diyeceğim bitmedim. Bir dakika. Blok bitti. Adam bitmedi. Blok bitti. Hayır kesme onu. Neden kestin? Tamam. Ben böyle de bitirebilirim adamı. Abi gel demiş. Bir dakika intikam alacağım. Hayır. Mavili benim kilimi çaldı şu an. Ayıp ettin mavili. Bu iyiliğini unutmayacağım. Haha it beleş kill. Ben çok iyi bir killciyim. Bruh teaming demiş. Ağla velet. Aha. Arkadaşlar siz takım olmayın kesinlikle. Takım olursanız da böyle ağlarlar. Aa, bende elma var. Ama elmayı kullanabilirim. Biri senin olsun. Çünkü neden olmasın? Ha, bundanım da varmış. Bir dakika, mavili bana gidiyor. Lan mavili ne yaptın? Koş. Mavili bizi kılacak. Mavili ayıp ettin.
Mavili sen bittin. Kır beni hadi kır. Niye kırmıyorsun? Kırsana beni. Aha it. Kanserlik yapmak sana yakışır zaten. Hayır. Yanlışlıkla kendi takımımızdakini tur... Aa, bu ne lan? Ölmemiş. Kalp. Adam çok noob. Kes kes sen alırsın. Kes. Aldık. Aferin bize. Ve kırdık seni. Ağla ez. Dur dur kesme. Bir şey yazacak bu chat'e. Görmedim. Aa, bloklar şey olmuyor mu? Lan sen kimsin? Ama bloklar birleşmiyor. Beyaz yün white fur diyor. Bu ne? Bu ne? Aa, bu ne lan? O da white, o da white. Allah Allah. Sence ikisi farklı renk mi dedim. Bence hayır demiş. Nasıl ya? İkisi de aynı şey bunların. He, şu kaleden şu oldu. Bakayım. Evet, floor diyor. Anladım. E, Ben de onu kıracağım. Ve böylelikle V S yapmış olacağız. Ama altın yok. Sadece demir challenge yapıyoruz. Bir an altın kullanacaktım. Şey, ondan kullanacaktım. Zümrüt. Baltamız var. Baltayla böyle çık diye kırdık. Sakın giderken düşme. Hoppa. Kırdı, aferin, tamam. Bunları toplayacağım, sonra aşağı atacağım. Çünkü o kullanmasın. Neden bilmiyorum ama amaç bu işte. Ben kullanamıyorsam o da kullanmayacak. dokuz. Hemen almam lazım. <laughs> Yakalandık galiba. Abi demiş. Sizce kazanacağım mı kazanmayacağım mı? Yorumlara yazın. Bu arada kafalığım nasıl? Çiçek gibi oldum.
Ben bilerek salacağım, ölürsem bu sebepten şey yapın. yedi can, beş can. Good fight. Şimdi ben bir el daha gideceğim. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Burada dörtlü gireceğim. Çünkü neden olmasın? Evet, bugün yeni map'te oynuyoruz ve yanımda siz varsınız. Dört kişiyiz. Luna Park map'i. Balonlar var. Oha, yatağın içine su koydu. Ha, biz nereden gideceğiz? Evet, map nasılmış? Güzelmiş. Sevdim. Böyle değişik map'ler güzel oluyor. Hop dur. Aa, düştüm. Hop dur. O bizim. Oha, arkasından nasıl gidiyorlar? Ha hayt. Ha, adam. Koş kır bizimki. Oğlum makasla kır. Çabuk. Tuh. Bir tane de kılıç alacağım çünkü neden olmasın. Aldık. Şunlar da giderken şuraya salladım, bizimkiler kullansın. Yan tarafa gitmişiz. Yan taraftan da yeşile gidebiliriz. Çünkü neden olmasın. Bizimki de öyle yapıyormuş zaten. Takım oyunu işte. Oha. Burada bizi bulamazlar diyecektim. Bulurlar ya. Biri ok atıyor bize. Atmayın. Ne? Mavi base'inde kırmızı blok mu? Like demiş. Like atın. Like şelalesi. Şunu kesersem kırdım. Evet kırdım. Kıramadım. Kırdım, tamam, sakin.
iki ve bir dalmak oluyor mu? Pislikler. iki ve bir dalıyorlar ya. Ve yeşillerin hiçbirini kesememişim. Mükemmel. Adam kaçıyor. Kaçma, gel buraya. Orada kimse yok. Olay yerine yakınız. Düştü. Zıplama şeyi basacak. Basmadı. Orada a, orada bir var mı diye bakmak için gittim, düştüm ya. Tuh ya. Aşağıda kırmızı bloklar var. Demek ki kırmızılar aşağıda. Nasıl ama ben bilirim. O yeşilli var orada. Dur dur dur. Bende olta var. Ne geliyorsun? Hayır. Oltam. O eşyalar bana ver. Benim daha çok ihtiyacım var. Üf, beleş kılıç bizden çaldı. Ha, öldü. Ben de öldüm. Koş, adam eşyalarımızı kullanacak. Hayır demiş. Hayır. Hayır. <laughs> Kaçma, gel buraya. Olay yerine yakınız. O, eşya, o eşyalar benim, onları kullanmana izin vermeyeceğim. Geç oradan da bir seni şöyle düşüreyim, gel. Gel gel. Bebek. Hayır, onlar benim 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 benim. Aa, bura kırmızı base. Bunları spam kill yapacağım. Çünkü az öncekinin intikamı. Lan bir dakika, kesiyorlar bizi. Kıracağım. Kırdım. Aldığım bloğu yeniden koydum. Aa, ne yapıyorsun? Tabii çok iyi oynadık. Adam intihar etti. Ama siz etmeyin. Challenge bitti, tamam. Şimdi şundan alabiliriz. Ee, ne alabiliriz? Evet, bu tarz Blockman Go'da efsane bedava için kanala abone olun, like atın. Bildirimleri açın. Kez bakın, hoşçakalın ve bay bay.